Günaydın. Kıvırcık Hemşire YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ekim ayı boyunca kilo veriyorum. Hatta 10 kilo veriyorum serisinin bilmem kaçıncı <laughs> videosu. Çünkü videolar karıştı. Ben yetiştiremedim editleri. Takdir edersiniz ki her gün YouTube'a vlog çekmek ve bunu editlemek gerçekten çok zor. Editte profesyonel değilim, hiç değilim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama böyle komiklikler, şakalıklar, bir şeyler eklemeye başlayınca bir editin 3 saat sürdüğünü fark ettim. Diyet ve spor yapan biri olarak geceleri geç saate kadar normalde oturmuyordum ama 3'e kadar uyumamaya başladım. Özellikle son videolarda bu da hani beni çok kötü etkilediği için artık düzenli yapamadım. Ama devam ediyoruz. Aradaki kayıpları nasıl yapalım bilmiyorum ama bir şekilde uydurup yapacağız artık. Bu da artık serinin diğer videosu olsun. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızı hazırlayacağız. Tartı günü sonrası ilk kahvaltı. Bakalım neler yiyeceğiz. Biliyorsunuz dün bir şeyler yedim. Et döner falan. Ama karbonhidrat değil. Selam bebeklerim. Kahvaltımı şu şekilde hazırladım. Bol yeşillikli bir kahvaltı. Hindi füme, bir dilim protein ekmek, 50 gram. Avokado, birazcık lor peyniri, çok azıcık tuzlu köy peyniri, böyle tuz tat versin diye. Yanına göbek marul ve bol salatalık.
Elini koluna sağlık. Güzel gözüküyor değil mi kuzum?
Ortalama kaç kaloridir bilmiyorum. Ama avokado, bir tam avokado var. 200 kalori olsa, peynirler 200 kalori olsa 400. Ekmek 500, hindi füme 550, 550-600 kalorilik bir kahvaltıdır maksimum o da. Maksimum şekilde. Bu şekilde kahvaltımızı yapacağız. Yanına da 0 kalorilik bir şeyim var. Soğuk çayım var. 0 kalori ve içinde stevia var tatlandırıcı olarak. Bitkisel bir tatlandırıcı, yapay değil ve zararsız. Onu içeceğim. Bu şekilde kahvaltımızı yapıyoruz. Burada da hani kalan avokado sosum var. Bunu marula şey yapıp yiyeceğim. Dip sos olarak kullanacağım.
O ne demek oluyor? Şey mi, salata mı? Ha, avokado. Ha, ha. Çok mantıklı. Güzel.
Öyle mayoneze şey yapıyormuş gibi.
Kıyamam sana. İşte getirmem lazım. Getiremem oturmadan.
Şimdi şöyle marulumun içine avokadomu koyuyorum. Avokado sosumu koyuyorum. Şöyle. <laughs> Bunun içine kuru domates de doğradım. Avokado, kuru domates, çok azıcık tuzlu köy peyniri ve sürülebilir lor peyniri var. İşte sevdiğimizden değil de marul. <laughs> Karnımız doysun diye. Lif alalım diye. Yoksa bunun içine çiğ köfteyi yeğlerdim. Yanında da 0 kalorilik beri hibiskus. Yanına da ekmeğim. Tabii ki de en doyurucu şey. <laughs> Bunlar gözümüz doysun diye. Kalan sosumu da şöyle içine koyayım. Çok azıcık Şahin tabanına köy peyniri alıp koyacağım.
Çok güzel.
Marulun içine çiğ köfte koyamayınca kızlar.
<laughs> Marulun içine peynir en sevdiğim. Sen gibi.
İsterdim böyle dünkü acılı çiğ köfteden.
Ne güzeldi değil mi? Bana ama çok öyle fazla acı geliyor. Tadı güzel tamam.
Evet. Fazla acıydı ama tadı çok güzeldi. Bir gün çiğ köfte partisi yapalım.
Yapalım.
Bence İzmir takipçileri toplanıp çiğ köfte yiyelim. Dedim ki tam hafızam doldu, yeniden şey yaptım. Bence bir gün toplanıp gerçekten çiğ köfte partisi yapalım. Böyle kendime izin verdiğim bir günde çiğ köfte yiyelim.
Yiyelim.
Çiğ köfte date yapalım bence. <laughs> Güzel fikir değil mi?
Güzel.
Nereye gidebiliriz?
İşte herhangi bir çiğ köfteci ama ufak oluyor oralar genelde. Alması lazım. Ama paket yaptırıp park gibi bir yerde mi oturmak daha mantıklı bilmiyorum.
Eğer sayınız fazla kalabalık olsa yetmez çünkü.
Hı.
Çiğ köfteciler ufak oluyor. Ama çok olmazsa yeter.
Nereye gidebiliriz ki? Çiğ köfteciler küçük oluyor. Çok kişi olursak.
Önceden arayıp haber vermek lazım.
Ya da mesela kendimiz yapacağız.
Ha, o da olabilir.
Hiç ben çiğ köfte yapmayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yani robotta yapılıyor da. Ama robotta yapılan o orijinal doğulu kadınların yaptıkları gibi olmuyor yani.
Olmaz. Aynen.
Bizim arkadaşın annesi vardı. Vardı. Hı.
Vardı.
Ay mikrofonum mu gitti kız?
Şarjım bitti.
Neyse.
Ben o çiğ köftenin tadını hatırlamıyorum.
Arkadaşımızın annesi vardı. Nasıl? <laughs> Nasıl onun annesi? Şu anda konuşmuyoruz, görüşmüyoruz. Herkes nerede bilmiyoruz.
Yıllardan beri.
Evet, yıllardan bile. Çünkü biz onu çok seviyorduk. Yakın arkadaşıydık. O bizi tercih etmeyi değil, etrafındaki sahte arkadaşlıklarını tercih etmeyi istedi, tercih etti.
Tercih etti. <laughs>
Sonra da konuşmadık bir daha hiç. Ama bayağı yakın arkadaştık. Onun annesi vardı.
Var. Üniversite zamanında.
Nazike teyze. Nasıl iyi bir kadın. Nasıl iyi bir kadın. Kadın var ya, şu anda bile hala Şahin'i anıyoruz kadını, biliyor musun?
Gerçekten öyle.
O kadar iyi bir kadındı ki. Cidden çok böyle anaç bir kadındı. Mesut'a gitmiştik.
Oğlunu çok seviyordu. Çok misafirperverdi, hamarattı kadın.
Çok misafirperverdi. Gerçekten var ya kadın böyle arkadaşlar buluşmasında bir çok iyi, ya çok iyi bir kadındı gerçekten.
Çok konuşkandı. Tatlı dilliydi. Güler yüzlüydü.
İyi olsunlar hep yani, ellerini yedik içtik. Haklarını helal etsinler.
Amin. İnşallah.
Asla hani nasıl arkasında da hiçbir zaman kötü konuşmadık yani. Hatta bir ara ara Şahin'i diyoruz nasıl ne yapıyor acaba falan diye.
Aynen.
Yakın arkadaştık çünkü. Yani hiçbiriyle konuşmuyoruz şu anda. Bir sevgili olduktan sonra çünkü.
Oraya bir iki tane önceden eski arkadaşlarımızdan var hani. Arada bir andığımız.
Ya öyle var da hani şey yakın olarak onlar yakındı.
Aynen. Aynen.
Bir kişi daha vardı kız arkadaşımız. Dördümüz yakındık biz. Sonra işte beni çok üzdü o kız arkadaşımız.
Ondan hala nefretle bahsediyoruz.
Sonra
<laughs> Ve ailesinden. Nefret değil de böyle içimiz almıyor aynen.
kızgınlık. Kızgınlıkla bahsediyoruz.
Aynen. Aynen.
Sonra benden özür falan diledi. Hakkını helal et falan dedi ama çok hakkıma girdikleri için böyle hakkımı helal edemedim yani.
İş işten geçti galiba.
O kadar hakkıma girdiler.
Yıllar sonra. Aynen.
Neyse. Yine de yolu bahtı açık olsun kendisine. Çünkü yediğimiz içtiğimiz oldu birlikte. Ben ona verdim, o bana verdi. O yüzden yolu bahtı açık olsun. Yine kimsenin arkasında kötü konuşacak değilim.
Öyle.
Ama neyse. İşte Nazike teyze bir çiğ köfte yaptı bize.
Evet, çiğ köfteden konu nerelere geldi senin saniyede.
Aynen. Bir çiğ köfte yaptı bize ama böyle tam doğulu usulü yumurtalı çiğ köfte yaptı.
<laughs>
Yumurtalı demeyin bence çünkü tereyağlı yumurtayla yapılıyor. Aşırı lezzetli bir şey. Yani ön yargı hiç yapmayın çünkü gerçekten o tereyağlı yumurtaya
Ona dolu değildi değil mi?
Afyonlar aslında ama komşuları mı acaba doğu alakaları vardı bilmiyorum.
Ha, Afyon, Afyon. Belki kendileri de öyle yapıyordur. Biliyorlardır. Afyonlu varsa senin takipçilerinden vardır mutlaka bilirler.
Kadın bir temiz, bir güzel, bir düzenli.
Gerçekten öyle ya.
Bir yemekleri var kadının. Bir katı şey böyle afyon bükmesi yapmış.
TV programına katılsa katılır kadın yani. <laughs>
Ben ilk kez yemiştim Kütahyalı olmama rağmen. Mercimekli bükme. Kaç sene oldu?
Ben o gün yok muydum ya?
Vardın aşkım. Sen dünkü yediğini hatırlamıyorsun. Onu nasıl hatırlayacaksın?
Hatırladım ya.
Of.
Neyse.
Biz sen sevgili olarak kaç sene oldu? 10 sene mi?
Yo, 10 sene olmadı.
9.
İşte 2021'de aşk olmadık mı biz? O 2020'de evlendik pardon. 2017'de aşık olduk. 8 sene oldu. 9'a gidiyor.
Hı, 9'a gidiyor.
Aynen 9'a gidiyor.
9. 9,5-10 sene önce yediğim bükmenin tadını asla unutamadım. Böyle bir mercimekli bükme olamaz yani. Böyle börek gibi. Aman Allah'ım. Kadın dese ki Fatma Nur gel bana ben sana börek yapayım giderim ya. O kadar lezzetli eli.
<laughs> Kıyamam sana.
Yani sağlıklı olsa sıhhatli olsunlar. O yüzden hani böyle öyle bir çiğ köfte lazım.
Görüp yazıyorlarmış.
<laughs> Göreceklermiş.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Öyle bir çiğ köfte lazım yani böyle yumurtalı falan hani elle yapılan gerçekten bu işi bilen biri yapıyor. Yoksa ben robotla yaparım da güzel olmaz işte.
Hı hı.
Ama neyse yaparız bir şeyler.
Düşünürsün bir şeyler.
Belki bir yerlere gideriz. Belki bir şey piknik gibi yaparız.
Kek, poğaça, kısır mısır.
Belki kahve içeriz. Ama yapacağım yani. İzmir'deki takipçilerim bana çok kızıyor.
Böyle aynen.
Çünkü beni senelerdir takip eden çok kişi var.
Ama havalar da soğudu artık.
Yazıştığımız falan.
Hı.
Dışarıda karşılaştığımız çok kızıyorlar ama inşallah.
Teras kafede yapın. <laughs> Toplanıyorlar ya orada.
Teras kafede de yapabiliriz bu arada. Kahve falan içeriz. Yemek yeriz.
Havalar kötü diye. Hani orada kapalı ya.
Hı hı. Ya da kahvaltı yapabiliriz.
Aynen.
Öyle bir şey yaparız yani. Tamam mı?
Aynen.
Onu şahsi verir misin?
Tabii.
Arkadaşlarım dün akşam tavuk yapmıştım. Buzdolabında tavuğumuz vardı. Şahin ondan biraz yemişti. Kalanını böyle tavuklu salata yapacağım. Öğün olarak da bu arada Instagram'a story çektiğim için buraya çekmeyi unuttum. Yaban mersini ve çikolata sosu <laughs> yedim. Şimdi böyle bol salatalıklı tavuklu bir salata yapacağım. Uzun zamandır tavuk yemedim bu arada. Uzun zaman sonra yiyeceğim. Öyle. Bu aralar böyle bir enerjim yok. Niye bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şöyle mandolina yapıyorum. İnce ince dilimlensin diye. Ama çok dikkatli yapmak lazım var ya, eli alır götürür. Çok keskin. Şöyle incecik incecik kesiyor gerçekten. Şöyle bunu da yaptım. Salata yapmayı da hiç sevmiyorum yani gerçekten. Çok zor. Şimdi tavuklarımı ısıtacağım.
Bunlar ısınsın. Tuzumuzu atalım. Yağmur mu yağacak? Zeytinyağımız gerçekten çok güzel görünüyor.
Anne kırmızı kırmızı kalp. Kalp şeklinde gözler olan.
Annem arıyor. Efendim anneciğim.
Çocuk gelse ne yapayım çocukçu?
<laughs> İyiyim, sen ne yaptın? Getireyim sana sucuk.
Sen ye.
Sucuk getireyim sana.
Sen ye.
Getireyim. Sana da getireyim. Aşkolarım, salatamı birazcık da gravyer peyniri koydum. Şöyle domates de ekledim. Soğan, salatalık, göbek marul. Tavuğumu böyle kıpkırmızı yapmıştım zaten. Ben çok pişmiş seviyorum arkadaşlar. Hatta bu bile benim için yeterli değil. Şimdi tavuğumuzu kepçe alacağım kendime. Şeyim yok. Düzenim yok gerçekten. Tavuğumuzu salatamıza şöyle ekliyoruz. Burada çok tavuk var. Biz zaten Şahin'le birlikte yiyeceğiz. Şöyle güzelce kızarmış taraflarından ekliyorum. Kalanları da Şahin ekstra tavada yesin. Şöyle. Ya benim kameram işte. Üzülüyorum ya. Kameram niye böyle? Hı. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Sen gibi.
Bakar mısın şuna? Gravyer peyniri birazcık. Muhteşem. Şimdi güzelce karıştıralım. Bütün dünya ister durur. Uzun zaman sonra ilk kez tavuklu salata yiyeceğim. Çok benlik hareketler değil. Ama tavuk varken dedim salata yap. Bu arada ara öğünde şey yedim. Yaban mersini ve çikolata sos yedim. Söylemiş miydim? Tabağın üstüne böyle yaban mersini üstüne çikolata sos koydum. Instagram'da linklediğim için buraya çekmeyi unuttum yine. O yüzden onu yedim. Çok lezzetliydi ve canım gerçekten istiyormuş. Şöyle. Bunun içine işte mayonez olsa var ya, efsane olur. Şöyle güzelce karıştıralım.
Gerçekten çok güzel duruyor. Siz görmüyorsunuz ama. Bir tane alıp bakayım. Hı hı. Gayet güzel. Tavuklardan da ekleyeyim birazcık daha. Tavukları zeytinyağıyla yaptım. Kızartma gibi düşünebilirsiniz ama sote gibi ama yağ da ekledim. Elimden çok azıcık kalmıştı. Onları da ekleyeyim. Çok güzel. Tamam. Şunları yerleştireyim. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. 100 gram mayonezim var. Ay aman. 100 gram mayonez mesela 300 kaloriymiş. 295 kaloriymiş. Çok azıcık ekleyeceğim. Bu light mayonez. Yani en azından tadı güzel olsun. İlk kez böyle bir şey yapıyorum bu arada ama tavuğu ben çok fazla yemiyorum. En azından birazcık eklesem bence 30 gram falan eklememişimdir herhalde diye düşünüyorum. En azından şöyle tadını değiştirsin ve sanki sağlıklı bir şey, kötü bir şey <laughs> yiyormuşuz gibi değil de iyi bir şey, kötü ve sağlıksız besleniyormuşuz gibi olsun diye düşünüyorum. Bünye iyi ve temiz besini <laughs> alerjik reaksiyon gösterdiği için. Bakalım şimdi tadı nasıl olacak. Gerçekten az sıktım bu arada. Tabii kamerada bazen bazı şeyler aynı kilomuzun daha fazla çıktığı gibi gören herkes diyor ki Fatma Nur sen kameradan çok daha zayıfsın. İşte şimdi bence tam oldu. Tam oldu tam. Harika. Aşkı yiyelim mi? Salatamız şu şekil. Gerçekten. Mayonez de koydum. Light mayonez.
Orada mı getireyim mi?
Yo yo koydum.
İçine.
İçine koydum.
Tamam.
Hı. Kendine de şey getir. Çatal.
Getireyim kuzum.
Ben ekmek getirmedim.
Ben ekmek yemeyeceğim ya. O kadar aç değilim zaten. İyi dursun.
Selam canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte kutu açılımı yapıyoruz.
Ama ne kutusu açılımı? Söyle.
Sen söyle.
Ne aldın bana?
<laughs> Sen söyle.
Eşimin bana aldığı bilgisayarı açıyoruz.
İyiyim ben dünyadaki en akıllı kadın taneci falan mı gerçekten?
Hediye. Teşekkür ederim kuzum benim.
<sighs> İngilizce çalışsın ve beni yurt dışına götürsün diye aldım.
Daha güzel çalışabileyim diye. YouTube'dan falan İngilizcemi rahat rahat çalışıp sürekli onun tabletini çalmayayım diye.
<laughs> Evet.
Değil mi? Sen de YouTube'a edit yapıyorsun, şey yapıyorsun.
Çünkü sürekli benim tabletimi çalıyordu.
Telefondan da olmuyor, çok küçük. Sağ olsun.
Zaten uygun fiyatlı bir şey aldık. Hani buna ayıracak bir bütçemiz olmadığı için pahalı bir bilgisayar almadık arkadaşlar.
Aynen aynen uygun. Sadece ders çalışmak için.
En uygun fiyatlı ve hani ders çalışmaya, yani ders sizin çalışabilecek, kasmayacak, hani YouTube'dan videoları izleyebilecek şekilde kaldırabilecek bir bilgisayar aldık.
Aynen. Tabii kablomuz çıktı içinden. Hı hı. Aynen.
En uygun fiyatlısıydı gerçekten. Hani merak eden falan varsa diye ekstradan çekmek istedim. Hani belki o da almayı düşünüyordur falan diye.
Linkini isteyen olabilir.
Ya hayır, linkten de ondan kazanç yok zaten.
<laughs> Aynen. Aynen.
Hani gerçekten yok elektronik aletlerden falan fistan ama şey hani belki dedim hani merak ediyordur, o da almak istiyordur çocuğuna falan ya da kendine hani uygun fiyatlı.
Yok yok, hayır, şaka yapıyorum. Aynen. Ya çocuklar için zaten bunlar genelde böyle ders çalışmak için.
Çünkü biz de çok kararsız kaldık. Hani yani para uygun, ya fiyat uygun olunca hani insan ister istemez hani iyi midir nasıldır falan filan diye.
Araştırdım ben iyice.
O yüzden hani ekstradan çekmek istedik açıkçası.
Fiyat performans yorumları bunlar değil. Aynen. Bunun iyi yorumları yani.
Güzel.
Sepette falan ek indirim oluyordu. O yüzden Trendyol'dan aldım. 2 yıllık garantisi var.
Tamam. Şunları şuraya koyalım.
Şimdi açacağız, kuracağız.
Şunu da şuraya koyalım.
Harika. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim.
<laughs>
Harika. Ceren kıskansın. Kıskan Cerenişko.
Oh.
Benim her yerde her zaman Ceren'le uğraşmam.
Aynen.
Güzel değil mi?
Güzel. Ben açabilirim. Ha?
Açabilirsin tabii ki de. Çekiyor mu seni?
Çekmiyordur.
Sen açma onları. İlk de bir şarj takmak gerekiyormuş galiba.
Hı hı.
Açtıktan sonra biraz şarja bırakalım. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim.
Ay.
Bilgisayar açılımı.
Uzun zaman sonra bilgisayara dokundum. Ben bilgisayarı sevmiyorum. Hatta bana bilgisayar aldık.
Kullanamadın asla. Sonra iade de edemedik. Çok uğraştık. En son sattık.
MacBook almıştık ona.
MacBook.
Açayım mı?
Aç aç bebeğim. Elin uğurlu gelsin. Bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize hayallerimizi gerçekleştirme fırsatı ver.
Şans getirsin. Bize yeni kapılar açma vesilesi olsun.
Bize yeni güzel kapılar aç, aç inşallah.
İnşallah.
Hayallerimiz gerçek olması nasip eyle hayırlısıyla.
Amin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şarjı yokmuş bu kadar <laughs> duadan sonra açılmazsa. Bir de o da var.
Bastım ama.
Galiba açılmadı.
Evet.
Takarız. Dur sen şimdi. Kablosu kısaymış galiba biraz.
No bebeğim.
Bir tık basılı tut.
Tuttum.
Tuttun mu?
Hı hı.
Yazıyorlar ama yorumlarda zaten. Şarjsız yokmuş, geldi açılmadı falan diye.
Evet, açılmadı. Güzel duruyor şey olarak falan.
Güzel duruyor aynen.
Boyut olarak, incelik olarak falan güzel duruyor. Hantal durmuyor.
Aynen aynen.
Bayağı ince.
Bunun dışında böyle bir kağıt var ama çıkarsam mı acaba?
Oha, bilgisayarım mı var?
Evet, bilgisayarım var, sağ ol.
Hı.
Güzel eşim aldı.
Sen de sağ ol.
Kesene bereket, Allah daha çok versin.
Sen de sağ ol. Sen de bana telefon almıştın.
He, almıştım.
<laughs> Evet.
Aslı yemedim değil mi?
Seneler önce.
Gel.
İlk telefonum.
Aşkım robotu çıkarayım mı? Bu yana mı takayım?
Robotu çıkarma aşkım. O tarafa takalım.
Ya da istersen şey mi takayım en uca?
Ha, oraya tak. Koltuğun üstüne koyarsın.
Tamam. Aynen.
Biraz şarj olsun bakalım, ondan sonra.
Çekeceğim mi fotoğrafını bilgisayarımda?
Çekeyim.
Bana da atarsın. Evet.
Şarj edelim, ondan sonra çekelim aşkolar.
Tamam.